Bu sözleri ile dış politikada uyguladığı ilkeler aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Dış politikalarımızda dürüstlük, ulusumuzun güven ve ilerlemesinin korunmasına dikkat, hareket ülkümüze kılavuzluk etmektedir. Burada ulusumuzun güven ve ilerlemesi, ulusumuzun ilerlemesiyle neyi bağdaştırabiliriz? Milli menfaatlerimizi bağdaştırabiliriz. Akıl, mantık ve zeka ile hareket etmek bizim en belirgin özelliğimizdir. Bunu da adı üstünde akılcılıkla bağdaştırabiliriz. Şüphesiz hukukumuza, şeref ve değerimize saygı gösterildikçe karşılıklı saygıda asla kusur etmeyeceğiz. Karşılıklılık durumuna ne diyorduk biz? Mütekabiliyet. Bize ne gösterilirse karşılığında biz de onu gösteririz mantığına mütekabiliyet deniyor. Evet, Türkiye Cumhuriyeti'nin en esaslı prensiplerinden biri olan yurtta barış, dünyada barış gayesi insaniyetin ve medeniyetin refah ve ilerlemesinde en esaslı etken olsa gerektir. Bu da zaten adı üstünde yine barış diyor. O zaman eşleştirmelerimiz bizim A seçeneğindeki gibi olmalı. Sorumuzun doğru yanıtı A seçeneğidir.